Ee nasıl bakalım, beğendin mi odanı? Şanslı Nihale.
Ay beğenmek ne kelime Kubat'ım. Vallahi öldüm, bittim, bayıldım yani.
Merak etme, ben şimdi seni gerçekten bayacağım.
Ya bak bir şey diyeceğim. Bir gün de tatil için gelelim buraya, olur mu?
Olur olur. Hem bu da bir nevi tatil sayılır ya. Hep dövüşecek değiliz. Ara sıra dışarı çıkarız, kartopu oynarız, kardan adam yaparız, kardan kadın yaparız, onu döveriz.
Ay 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 yaşasın. Ya bak ne diyorum ya. En çok senin bu huyunu seviyorum Kubat'ım.
Hangi huyum lan?
Ay hiç bencil değilsin ya. Arada beni de düşünüyorsun ya. Hani o huyunu.
Herhalde kızım, evlilik çift taraflı bir müessese ya. Hadi kalk bakalım.
E, na- nasıl hadi kalk bakalım ki yani şimdi?
Ne demek nasıl kalk bakalım ne demek ya?
Yani anlamadım bak şimdi benim beynim ambale falan oldu yani.
Kızım sen kafayı mı yedin? Buraya yatmaya, uzanmaya, oturmaya, muhabbet etmeye mi geldik? Kalk kapışalım hadi.
Ha illa döveceksin yani.
E yok ne yapacağım ya? Allah Allah, o kadar yolu boşuna mı geldik Nihale? Hadi kalk.
İyi o zaman bir şarap söyle.
Ne şarabı kızım ya?
Hay diyorum ki şöyle güzel bir romantik ortam hazırla dayak için. Onun için şarap söyle diyorum.
Ya dayağın ortamı mı olur, romantizmi mi olur? Alt tarafı bir dayak atacağım ya. Yemediğin şey sanki ha.
Ay aşk olsun Kubat'ım. Onca yolu boşu boşuna mı geldik biz? Yani bir şarap söylesen bir romantik ortamda dövsen beni olmuyor mu yani? Değişiklik olur hem.
Ya bu kadınların alayı bir tuhaf ya. İşkence gibisiniz ha. Bir şarap getir oradan. Şişeyle getir. Yok oğlum o kadar pahalı bir şeye gerek yok ya. Köpek öldüren şarabı yok mu? Ha onu al getir işte. He köpek öldüreceğim. Hadi eyvallah.
Aferin Kubat'ım. Şimdi şömineyi de yak.
Ne şöminesi kızım ya?
Ne şöminesi? Demin oynuyordun ya odunlarla. Şu şöminesi. Onları herhalde oraya süs için koymadılar yani.
Ya ne tuhaf huylarınız var. Ne acayip insanlarsınız siz ya. Ya dayağı şöminesi mi olur, ortamı mı olur? Hayret bir şey ya. Ne biçim bir en sevmediğim şey şömine filan. Gavur icadı bunlar.
Ha bak gavur dedin de aklıma ne geldi hocam. Müzik işini ne yapacağız?
Ne müziği lan? Bir de kemancı mı çağıracağım seni dövmek için?
Ay yok canım, senden öyle bir zarafet beklemiyorum ben açıkçası. Ama diyorum ki en azından radyoyu falan açabilirsin yani.
Kızım bak bakayım ortamda radyo mu var? Radyo olsaydı çoktan kafaya geçirmiştim ya. Radyo yok ki.
Ay aşk olsun Kubat'ım. Yani senin ismin Kubat otuz Şubat. Beş dakikada radyonun kralını av oraya getirirsin vallahi.
Ya biliyorum, ben de biliyorum. İstesem getiririm ama uğraşamam şimdi bunlarla. Nihale bir an önce dövmem lazım.
Getir kız. Yaparsın sen, ben sana güveniyorum. Aslan gibisin. Hadi.
Tamam lan, senin için radyo da bulacağım. Müzik de getireceğim sana. Nasıl olsa hepsinin acısını çıkartırım ya ben senden.
Ya ayısın mayısın ama hakikaten romantik adamsın be Kubat'ım.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi bak yani bugün hangi koca karısına böyle romantik bir ortam hazırlıyor dayak için? Böyle kuru kuru dövüyorlar. Yazık sonra böyle defolup çekip gidiyorlar kahvelere gevurlar.
Herhalde kızım. Vallahi bütün piyasayı dolaşsam benden daha güzel bir ayı bulamazsın ya. Ben doğuştan ayıyım ya. Bak sana nasıl poz verdim.
Ay doğru diyorsun romantik Kubat'ım benim.
Helalimsin sen.
Ay ayım benim.
Hadi girişelim artık.
<laughs> Kapı çaldı.
Ne kapısı, geliyorum sana.
Vallahi kapı çaldı, şarap geldi.
İyi o zaman şarap alıp geliyorum ben.
Patlatırız böyle.
Bu da gene başladı.
Ay bır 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 bır. Bir sus ya, film izliyoruz burada.
Ne diyor acaba?
Ay yine bıdı bıdı konuşuyor yani, klasik o ben.
Woohoo! Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne haber? E, ananız nerede?
Babamla tatile gittiler teyzoş.
Hmm, ilginç. Peki benim anam nerede?
Senin anneciğin annemlerin peşinden gitti. Yani babamları takip etmeye gitti.
Hmm, olağan. Good idea. Ah, o biş. Çok yakışmış o bant aşkım. Salak. Tak. Eh, ne yapıyorsunuz?
Hiç, film izliyoruz. Gelsene.
No tatlım no. Çok yorgunum. Zira yukarı çıkıp dinleneceğim. Ah, bu arada kızlar, teyzeniz Las Vegas'ta evlendi. Şık şık şık.
Şaka yapıyorsun.
Teyzem evlenmiş mi?
İşte bu, çak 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 çak. Ne çak lan? Şaka şaka, korkma korkma, şaka yaptım. <laughs> Koftiden evlilik lan Las Vegas'ta. Hani turistik eğlence usulü. En küründen yani. Şş, çaka uzadınız mı? <laughs> Neyse ben yorgunluğumu atmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Hayır anne, sana söyleyemem nerede olduğumuzu. Hani sonra çıkıp gelirsin değil mi?
Lorke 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 hanım lorke Diyarbakır hanım bağlar ben alım lorke
Hayır istemiyorum anne. Ya bu hafta sonunu kocamla baş başa geçirmek istiyorum müsaade edersen.
paramı lorke pırıt pırıt tıt tıt pıt tıt hanım lorke zır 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 hanım lorke fıttırı fıt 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 hanım lorke pır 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 ben alım lorke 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 hanım lorke Diyarbakır hanım ağlar ben alım lorke
Ne? Ses? E, evet Aslan'ın sesi. Banyo yapıyor anne. Banyoda şarkı söylüyor. Ne, ne demek niye söylüyor? Nereden bileyim anne ne demek niye söylüyor yani? Tamam anne tamam kapatıyorum tamam. Ay. Aslan!
paramı lorke pırıt pırıt tıt tıt pıt tıt.
Hayatım çıkmaya niyeti var mı?
Olmaz mı? Ne biçim niyetlerim var? Bekle, geliyorum hemen.
Efendim anne? Anne? A- a- Alo? Allah Allah!
Ben hazırım.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim yavrum. Şarabımız gelmedi mi?
Yok gelmedi. Hah. Ne var anne ne var? A- Alo?
Allah Allah! Çıldırdı.
Ne yaptı ki?
Çalıp çalıp kapatıyor.
E deli yavrum annen, sen bilmiyor musun? Kuduruk yani. Anlatamazsın ki ona derdini. Zaten bütün yapacağın numara odur. Çaldırı çaldırı kapatır. Başka bir numarası yok yani. Açma iyice kudursun, beni dinle.
Kim bilir ne numaralar çevirecek de.
<laughs> Nerede kaldı kız? Rotörlü kobra. Geberdik meraktan.
Ah çocuklar, tahmin edin Vegas'ta ne yaptım ben?
Kumar falan oynamış olabilir misin?
O doğru, oynadım ama daha manyakça bir şey.
Paraşütle atladın.
<laughs> Daha çılgınca atlamadım çünkü. <laughs>
<laughs> O zaman paraşütsüz atladın.
Doink! Yanlış cevap canım, yanlış cevap. Çocuklar, Las Vegas'ta evlendim ben.
Anam! Tebrikler kız.
Süper bir haber, harika bir haber. Tebrik ediyoruz.
Ben de kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Ne manyak bir şey değil mi? Şık şık şık.
He vallahi şok oldum ben.
Ben de paralize olmuşum. Farkında değilim vallahi.
He? Ne evlenmesi kız?
Kimle evlendin?
<laughs> Sıkı durun. Las Vegas'ta Elvis Presley ile evlendim.
Hadi ya vallahi mi?
Bizim ev mi?
Hı?
Alkışlamak istiyorum.
Lan sıkı durun dedim ya size. Şapşikler ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.